OranAnaliziYap kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere hazır analizlerle ilgili yeni bir kurgu anlatacağım. Bu sefer gol bahislerine değil, alt bahislerine yönelik bir kurgu olacak. İnanılmaz bir başarı yüzdesi var. Hani ben şahsen alt bahis oynamayı sevmiyorum ama e, illaki alt bahis oynamayı sevenler vardır. Bu kurgu ile e, yani yatma ihtimali yok gibi e, bir şey arkadaşlar. Özellikle üç buçuk alt inanılmaz bir yüzde, yani yüzde yüze yakın bir yüzde. Hani ben yüzde yüz tabirini çok kullanmam ama gerçekten böyle. E, iki buçuk alt verisi de yani yüzde doksan doksan beş aralığı diyebiliriz. Zaten şimdi örnekleriyle e, göstereceğim. E, hazır analizleri arkadaşlar daha önceki videolarda anlatmıştım. Tekrar bahsedeyim. Hazır analizler bizim arka planda kendi filtrelerimizi kaydedip tüm bülteni toplu bir şekilde arattığımız ve sizlerin ekranına yansıttığımız e, analiz bölümü. Buraya girdiğiniz zaman bu şekilde görüyorsunuz. Bakın burada tarih aralıkları çıkıyor. Burada bookmaker'lar çıkıyor. Tabii tarihi seçmeden çıkmıyor. Seçelim. Bookmaker'lar çıkıyor. Hemen şöyle yapalım. Buradan filtreler çıkıyor. Burada da bu filtreler çıkıyor. E, BetVictor tarafındaki benim önerim, ilk önceliğim YouTube filtresi. üç yüz altmış beş tarafındaki önerim, Bet, ilk önerim genel e, filtre. E, bu genel filtre bu arada lig filtresinin lig kaldırılmış <laughs> halidir, öyle söyleyeyim. Hani lig filtresi de e, o yönden e, başarılıdır, bilginiz olsun. E, diğeri de orananaliz yap, evde favori diye gidiyor ama algoritma değişiminden dolayı ev ve dev favorilerde e, birazcık sapma yüzdesi şu an data oluşmadığı için arka planda hani güncel oran algoritmasıyla biraz e, açıkçası düşük ama genel ve orananaliz yap üzerinden yüksek başarı yüzdesiyle ilerleyebilirsiniz. Daha önce bu hazır analizlerle ilgili ilk yarı sıfır beş üst ve bir buçuk üst e, kurgusu paylaşmıştım. Biliyorsunuz o BetVictor arşivinde olan bir kurguydu. Bu sefer e, kurgumuz üç yüz altmış beş arşivinde olacak arkadaşlar. Hani ligler zaten malum ortada e, yok. Hani çok bir maç seçeneği yok. Burada genel, genel iki var. Genel ikiyi artık kaldırdık. Son iki gündür koymuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten çok bir filtre farkı yok. Kafa karıştırmaması sebebiyle e, bu şekilde kaldırdım. Şimdi kurgumuz belli. Bet üç yüz altmış beş arşivi ve filtre üç yüz altmış beş genel filtresi.
Kurgumuz çok basit. iki buçuk alt kısmını seçiyoruz buradan. Yani buradaki mantık daha önceki hani hazır analizler videosunu anlatmıştım. Detaylı detaylı anlatmayacağım. Tekrar e, sizi sıkmamak adına o videoyu izleyip buradaki işleyişin e, mantığı nedir görebilirsiniz. Buradaki her filtre seçme alanı, tahmin ve olasılık alanı sizin çıkan analizlerde görmek istediğiniz veriyi kurguladığınız iki buçuk üst yüzde seksenle gelenleri görmek istiyorum. İşte alt yüzde seksenle gelenleri görmek istiyorum gibi. Bu tamamen size kalmış bir şey. Buradan ilk yarı bir buçuk alt kurgusunu ve yüzde seksen ile yüzde yüz arasını seçiyoruz arkadaşlar. Kurgumuz bu kadar. Yani iki buçuk alt kısmını e, yani olasılığını arttırırsanız da bakabilirsiniz. Bakın seksen, yetmiş, yetmiş, altmış. Normalde biz kullanmıyoruz. Sadece iki buçuk altı seçiyoruz. Olasılık aralığını seçmiyoruz ama buradaki yüzdeyi ne kadar arttırırsanız başarı yüzdenize zaten bakın en düşük burada iki buçuk alt verisi yüzde altmış. Ne olmuş? iki buçuk üstte yüzde kırk da bitmiş. Aslında çok büyük bir fark yok. Bu maç üst olmuş. üç gol çıkmış. Ama üç buçuk alt gördüğünüz gibi hepsi üç buçuk alt olmuş ve hepsi ilk yarı bir buçuk alt olmuş arkadaşlar. Bu da kadar maç çıkmış <laughs> bugüne, bülten malum. Hemen geçelim bir sonraki güne. Ayın on beşi hafta sonu. Biraz daha dandik dundik maçlar da olsa en azından bültende olan maçlar oluyor. Yine genel seçtik. Yine kurgumuz iki buçuk alt. İlk yarı bir buçuk alt ve olasılık ihtimali seksen ile yüzde yüz arası olanlar. Şimdi bakın arkadaşlar, burada da tablomuz bu şekilde. Bakın, iki buçuk alt olmayan bir tane maç var. Bakın o da yine yüzde altmış ve o da üç gol çıkmış. Dördüncü gol çıkmış. Bak üç buçuk alt verisi yine full gelmiş. Ee, ilk yarı bir buçuk alt, burada iki gol çıkmış. Burada da iki gol çıkmış. Ee, bunlar olmamış. Bu şekilde ama buradan bizim önerimiz iki buçuk alt ve üç buçuk alt arkadaşlar. Hani ilk yarı bir buçuk alt tercihi evet denenebilir ama olabilir. Bakın burada yine altmışı koyduğumuz zaman, pardon altmışı kaldırıp yetmiş ve arasını koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi burada hepsi iki buçuk alt, ilk yarı bir buçuk alt, hatta bakın bu maçta skor bile gelmiş, e, gösteriyor. Hani burada altmışı bakıp burada gözünüzle altmış olanları da eleyebilirsiniz. Bakın mesela altmış beş olan var burada ama altmış ile yüz arasında altmış yedi olan da var. Seçtiğimiz zaman bunlar gidebiliyor ki bunlar kazanılmış. Hatta bakın skoruna kadar e, kazanmış bir analiz olmuş. E, bu ayın on beşindeki çıkan verilerde e, bu şekilde olasılıksız hali. Bizim ilk önerimiz hali. Hani bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane iki buçuk alt olmayan maç var. Gerisi hepsi iki buçuk alt olmuş çıkan maçların. Aynı şekilde gelelim ayın on altısına.
Yine buradan geneli seçtik. iki buçuk alt, ilk yarı bir buçuk alt, olasılığını yüzde seksen ile yüz arası seçtik. Bakın yine müthiş bir tablo. Sadece bir tane maç iki buçuk üst olmuş. Yine bakın tüm maçlar üç buçuk alt verisi gelmiş. Ve kaç maç var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir maç var. on bir maçın on tanesinde iki buçuk alt bitmiş. Ve tamamı ilk yarı bir buçuk alt olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hani bunu maç önü canlı artık takip ederek de, e, değerlendirebilirsiniz. Yani müthiş bir kurgu. E, ben alt bahis oynamayı sevmediğim için hiç bakmamıştım bile alt verisine. Çünkü ben <laughs> direkt programı kullanırken hazır analizleri üst kafama göre seçiyorum ve geçiyorum. Editörümüz, YouTube editörümüz Hakan sağ olsun, e, beni özelden uyardı. Dedi abi bak dedi burada böyle böyle bir şey var. Yani bunu mutlaka paylaşmamız lazım. Bu inanılmaz bir şey. Ben bile oynayacağım dedi. Gerçekten inceledim. Son üç gün inceledim zaten. Bana yetti. Sizinle beraber de şu an gösterdim. Kurgu çok basit. Buradan iki buçuk altı seçiyorsunuz. Arşivimiz üç yüz altmış beş ve üç yüz altmış beş genel. İlk yarı bir buçuk altta da olasılığını yüzde seksen ile yüzde yüz arası seçiyorsunuz ve bu verilere ulaşabiliyorsunuz. Buradan analiz detaylarını arkadaşlar inceleyebiliyorsunuz. Daha önceki videolarda zaten bu belli veya daha doğrusu tabloyu buradan inceliyorsunuz. <laughs> Yanlış kullandım cümleyi. Ee, bir saniyenizi rica edeceğim. Analiz detayında incele kısmından bu şekilde inceleyebiliyorsunuz. Ee, bilginiz olsun. Bakın kaç tane skor gelmiş bu arada. İnanılmaz gerçekten. Ee, bununla alakalı biliyorsunuz arkadaşlar hazır analiz ve V I P tahmin analizleri alakalı yeni bir paket getirmiştik. Hani bu analizlere nasıl ulaşabilirim derseniz biz bunu bir ay ücretsiz kullandırdık ama artık, e, ücretliye döndü. E, burada üyelik fiyatları belli. Bu hazır analizler ve V I P tahmin paketi için şu paketi almanız yeterli. dört yüz elli T L'lik, yani günlük on beş T L'ye geliyor ve size az önce gösterdiğim verileri verebilen bir sistem ki bunu daha efektif de kendinize göre kullanabilirsiniz. Biz hani daha stabil, daha yüksek yüzlere çalışanları sizlerle paylaşıyoruz. Siz kendinize göre bunu kurgulayabilirsiniz veya hiçbir şey kurgulamadan direkt oradaki maçları inceleyip ona göre de analiz, şey, e, tahminlerinizi yürütebilirsiniz. Sonuçta orada maçların bir verisi çıkıyor. Bu şekilde analiz yapabilirsiniz. Bu paketi aldığınızda hazır analizler ve ilk tahmin zaten kullanabiliyorsunuz. Ayrıyetten yine herkesin olduğu, abonelerin olduğu V I P ve sohbet Telegram gruplarına da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Paketimiz V I P abonelik paketidir. Eğer almak isterseniz bu sağda altta Telegram butonu var. Buradan tıklayıp direkt tarafıma ulaşıp e, satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.